Durum şunu gösteriyor ki ben mecburen hasta numarası yapmak durumunda kalacağım. Herkese yeni bir YouTube vlogumdan merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bir vlog başlatıyorum. Bakmayın öyle yüzümün güldüğüne, moralim çok bozuk. Çünkü e, yarın sınava gireceğim ve şu anda sınav giriş belgem yok. E, ve yasaklı bir gündeyiz. E, saat beşte zaten her yer kapanıyor. Hafta sonu da e, ya bugün cumartesi olduğu için hiçbir kırtasiye açık değil ve bu benim dün gece aklıma geldi. Şu anda ne yapacağıma dair en ufak bir fikrim yok. E, montumu giydim. Şimdi eşimle birlikte dışarı çıkacağız. E, hem markete gitmemiz gerekiyor zaten, hem de sınav giriş belgesi çıkartabileceğim bir yer arayacağım. Yani neredeyse hiç umudum yok ama bakalım, yine de şansımı denemek istiyorum. Muhtemelen sınav giriş belgesi olmadan da sınava almazlar yani. Çünkü Ö S Y M'nin yaptığı bir sınav. Alacaklarını pek zannetmiyorum. İnşallah çıkartabilirim. Bir yerden bulabilirim. Şu e, bizim bir bina yanımızda sağlık kabini açıldı e, hani yeni. Üstünde yedi yirmi dört yazıyor. Muhtemelen yazıcıları vardır diye düşünüyorum. Rica minnet edeceğim ama bakalım ne olacak. Sağlık kabinini şu anda görüyorsunuz zaten. yedi yirmi dört açık yazıyordu normalde her zaman. Şu anda açık mı? Sence açık mı orası?
Görünüşe göre kapalı.
Yani kapalı gibi. Bu beni gerçekten endişelendiriyor. Peki ben çıktımı nereden alacağım? Yani sınav giriş belgemi nereden alacağım? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten kapalı gibi gözüküyor ama açık yazıyor şeyinde. Denesek mi şansımızı? Ha?
Olmadı hasta numarası yapıp açtırırız aşkım.
Hasta... <laughs> Eşim diyor ki olmadı hasta numarası yaptırıp sağlık kabinini açtırırız. Açtırır mıyız sa- e, hasta numarası yapıp? Ha?
Sen yaptı, yaparsın sen. <laughs>
<laughs> Tamam, ben hemen e, tansiyonum çok çıktı, çok kötüyüm, çok perişan haldeyim. Durum şunu gösteriyor ki ben mecburen hasta numarası yapmak durumunda kalacağım. Sağlık kabinine bir şekilde ulaşıp artık onların yazıcısından e, çıktı almayı düşünüyoruz. Yani eşimin muhteşem fikri bu. Gerçekten aklı böyle şeylere görüyorsunuz çok çalışıyor maşallah. <laughs> Hiç sesini çıkartmıyor burada yanımda. E, şimdi ne yapalım? BİM'e gidelim o zaman önce.
Yemeğe gidelim.
Gerçi BİM'den de alacağımız bayağı e, birkaç yani şey var. Kireç sökücü falan alacağım ben. Çaydanlığın içi çok kötü olmuş. Umarım size rüzgar sesi çok gelmiyordur. Gerçekten ciddi bir rüzgar var şu anda. Karlar erimiş, bayağı neredeyse hiç kalmamış. Şöyle göstereyim sokakta. Kaldırımların kenarında ufak tefek hani karlar kalmış. Öyle. A yüz birde bol bol böyle plastikler var. Ama çok işe yarar bir, bir şey gözükmüyor. A yüz birin tekstillerinden şunu çok beğendim. Etol. Rengi çok güzelmiş. Tam benim rengim. Ama ihtiyacımız yok zaten. Sadece rengi güzelmiş. Bakmak istedim.
Şok'un aktüel ürünleri de bu şekilde. Burada da gözüme çarpanlar, e, şunlar bayağı hoşuma gitti. Banyo için kullanabilirsiniz. Yatak oda için falan da olur. Gerçekten çok güzeller. Fiyatları da ne kadar yazıyor tam bulamadım ama vallahi yirmi T L olması gerekiyor sanırım. Şu benim baharatlığıma çok benziyor. Üçlü bir şekilde otuz T L'ye denk geliyor. Ben de zaten hani on T L gibi bir rakama almıştım. Böyle üç boyda. Bunlar çok güzelmiş. Sinan Çetin'in programı gibi oldu. Umut dolu bekleyiş. Acaba açık mı değil mi? Arkadaşlar sağlık kabini hala kapalı. Biz alışverişi yaptık geldik. Yani eve doğru şu anda yürüyoruz ama sağlık kabini hala kapalı. Ne yapacağımı dair en ufak bir fikrim yok. Ee, bazıları bana şimdi diyecek ki hani sorumsuzluk gibi biraz oldu diyecekler. Ama inanın sınav o kadar çok ertelendi ki e, bu sınavın ikinci hani ertelenişi, üçüncü hatta. O yüzden artık ben hani tarihini, gününü hiçbir şekilde bilmiyordum. Yani bu aralar olacağını düşünüyordum, o biliyordum. Ama bu hafta olacağını bilmiyordum açıkçası. O yüzden bilmiyorum. Bir şekilde sınav çıktısına ulaşacağız ama nasıl ulaşacağız hiçbir fikrim yok. Daha önce size bahsetmiş miydim bilmiyorum ama e, otopark fobimin olduğunu son zamanlarda özellikle böyle yoğunlaştığını e, hatırlamıyorum. Yani söylemiş olmam gerekiyor. Otoparktan korktuğum için geçen dün getirdiğim paketlerin bir kısmını arabadan alamamıştım. Şimdi eşimle birlikte kalan kısmını alacağız. Sümeyye'cim sağ olsun bana e, bir sürü böyle atıştırmalıklar falan vermişti. Ne kaldığını da tam olarak bilmiyorum. Şimdi onları almak için otoparka indik. Sadece e, bu şeyler kalmış. Bunların zaten S T K'sı uzun. O yüzden e, bir kısmını alıp eve çıkartalım. Birazcık da arabada bırakırız. Arabada yemek için. Hadi. Yine iki poşet alışveriş yapmış olduk. İhtiyaçlar birikince zaten iki haftadır doğru düzgün markete gitmiyorduk. Hani Getir'den falan ufak tefek şeyler söylüyorduk işte Trendyol'dan. Şimdi e, en azından bir süre daha bu alışveriş bizi götürür. Dondurulmuş patates aldık. E, aslında ben çok fazla tercih etmiyorum ama e, böyle dar vakitlerde falan iyi olduğu için bir de indirime girmiş. O yüzden dondurucu patates aldık. Mantar aldım. Şok'un süzme peyniri indirimdeydi. Denemek için aldım böyle bir kiloluk e, pakette. Şok aldım. Daha önce Sekin tereyağını kullanmamıştım. Kullananlar varsa aşağı yorum yazabilirler. E, bir kiloluk yine o da indirimde geldi gözüme. Ondan aldım ve tiramisu aldım.
E, şokta kasa arkası olarak çamaşır suyu vardı. İndirime geliyordu. beş T L'ye geliyordu. Ondan aldım. Kireç sökücü aldım. Ve e, yine şoktan pudingler ve işte bir tane de sakızlı muhallebi aldım. Sabun var. Pul biber ihtiyacımız vardı. Onu aldım. Bir de evde mutfak peçetesi bitmişti. Onu da aldım. Böyle kısa bir market alışverişi oldu. Saat beşi geçti ve ben hala sınav çıktısını alacak hiçbir yer bulamadım. E, videoda göstermedim ama burada birkaç yer daha vardı. Gittim oralara da rica ettim. E, git ya nasıl söyleyeyim, bir tavuk e, şeyi gibi, dükkanı gibi bir yer vardı. Hani belki bir umut yazıcısı vardır diye düşündüm ama yazıcısı yokmuş adamların. Ne yapacağım hala bilmiyorum. Belki diyorum ki hani yarın sınava giderken acaba kırtasiyeler açık olur mu vesaire tarzında. Sabah yine size bir vlog çekeceğim, yani gösteririm eğer açık olursa. Zaten bugün herhalde yapacak başka bir şeyim kalmadı. Birkaç çare çözüm daha var aklımda ama deneyeceğim şansımı. Şimdi kireç sökücü almıştım ya, çaydanlığımın içini size göstereyim. Çok perişan halde çaydanlık. Onu e, kireç sökücüyle bir temizlemeyi düşünüyorum. Çaydanlığımın halini şöyle göstereceğim arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı kötü durumda. Şu çıkmış gibi gözüken şeyler, ben bayağı ovalıyorum bunu. Ona rağmen işte bu kadar çıkıyor. Yani biraz kullanıyoruz. Yine böyle kireçli oluyor. Musluk suyunda gerçekten çok fazla kireç var. İstanbul'un suyu maalesef böyle. Bakalım bu kireç sökücü fayda edecek mi? Daha döker dökmez hemen böyle şey yapmaya başladı. Yakmaya başladı. İnanamıyorum gerçekten. Kireç sökücü mucizevi bir ürünmüş. Ben net bir şekilde bunu anladım. Boşu boşuna cebelleşiyorum. Bir sürü çamaşır suyuyla, oyla buyla. Hiçbir şey kireç sökücü gibi bunu çıkartmadı gerçekten. Çamaşır suyu falan hiç fayda etmedi. Banyoyu da yapayım bari şununla.
Şimdi çaydanlığı yıkadıktan sonra aklıma şey geldi. Acaba dedim ben hangi sınava gireceğimi e, sizlere söyledim mi? Arkadaşlar yarın ales sınavına giriyorum. Zaten yolda da söylediğim gibi sınav defalarca ertelendi. Şöyle söyleyeyim, ben bu sınava yazıldığım zaman henüz evli bile değildim. E, ALES'e neden giriyorum? Ne gibi beklentilerim var? Uzun uzun zaten size bahsettiğim bir video çekeceğim. Belki yarın çekerim hani sınav vlogunda. İnşallah tabii sınava kabul edilirsem gireceğim e, şeyde. Umarım girebilirim. Hala söylüyorum yani ÖSYM'nin yaptığı bir sınav olduğu için gerçekten resmi ve sınav giriş belgesi olması gerekiyor. Ama aslında onların da hatası var. Yani o kadar çok ertelediler ki sınavı. Artık ben unuttum yani, ümidimi kesmiştim. Zaten ara dönem başvuruları falan da geçti. Sınavla alakalı düşüncelerimden bahsedeceğim. Çok fazla çalışmadım. Çok fazla çalışmadığım için de çok fazla bir kaygım yok. Ee, eğer o ilk yazıldığım zaman, yani kendi sınav, e, kendi ilk tarihinde olsaydı muhtemelen daha heyecanlı ve gergin olabilirdim. Ama şu anda e, şu anda çok fazla bir heyecanım, gerginliğim yok. O biraz çalışmamış olmanın verdiği e, durumla alakalı olduğunu zannediyorum. Bir yandan korkum var, bir yandan da üzülüyorum çünkü bir de beni uzağa vermişler. Çünkü Anadolu yakasında oturuyoruz biz. Ee, birkaç sınav merkezleri vardı. Biz de bize en yakın olanı seçtik ama beni işte bir tık daha uzağa vermişler, öyle söyleyeyim. Vallahi gideceğim zamanıma pazar günü uykumu böleceğime değmesini çok istiyorum. Şimdi en azından birkaç konuya bakmak için gidip hani diyorum birazcık bakayım yani en azından matematikte belki birkaç formüle bakarım. Eşime sorarım, o çok iyi anlıyor bu matematikten falan. Gerçekten çok iyi anlıyor. En azından formüllere falan bakacağım. İnşallah gerçekten kabul edilirim sınava. Çünkü eğer giremezsem çok üzüleceğim. Yani o kadar uzak bir yola gittiğim için. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Ben gidip hemen birazcık e, sınava çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın ve sonraki vloglarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. E, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.